Kenzül Arş Duası. Melik, Hak, Mübin, Allah'tan başka ilah yoktur. Hakem, Adl ve Metin, Allah'tan başka ilah yoktur. Bizim ve eski atalarımızın Rabbidir. Senden başka ilah yoktur. Sen arınıksındır. Ben zalimlerden oldum. Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı yoktur. Yönetim O'nundur. Övgüler O'nun içindir. Diriltir ve öldürür. O diridir ve ebediyen ölmez. Hayır O'nun kontrolündedir. Dönüş O'nadır. Ve O her şeye gücü yetendir. Ve O'nunla yardım isteriz. İyilik yapmaya, kötülükten kaçmaya, güç kuvvet sadece yüce ve her şeyi bilen Allah'tandır. Nimetlere şükür olarak ondan başka ilah yoktur. Rablığının ikrarı olarak ondan başka ilah yoktur. Yüceliğini arındırmak için Allah noksanlıklardan arınıktır. Ey Allah'ım! Ya Rabbi! Cebrail'in kanadında da yazılı ismin hürmetine, Mikail'in kanadı üzerinde yazılı ismin hürmetine, İsrafil'in alnında yazılı ismin hürmetine, Azrail'in avucunda yazılı ismin hürmetine ve senin verdiğin Münker ve Nekir ismi hürmetine ve kullarının sendeki sırları hürmetine, İslam'ı kendisiyle tamamladığın ismin hürmetine ve Adem'in senden öğrenip cennetten indirdiği zaman kendisiyle sana seslendiği ve senin de kabul ettiğin ismin hürmetine, Şit'in sana seslendiği ismin hürmetine, arşı taşıyan melekleri kendisiyle güçlendirdiğin ismin hürmetine, Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da ve Furkan'da yazılı ismin hürmetine, kullarına rahmeti sonsuza kadar ulaştırdığın ismin hürmetine, sözlerin tamamı hürmetine. İbrahim ateşe atıldığında hangi isminle sana seslendi de ateş soğuk ve selamet olduysa işte o ismin hürmetine. İsmail kesilirken hangi isminle seslendi de onu kesilmekten kurtardıysan işte o ismin hürmetine. İshak hangi isminle sana yalvardı da sen onun ihtiyaçlarını karşıladıysan işte o ismin hürmetine. Hud hangi isminle sana seslendiyse işte o ismin hürmetine. Yakup sana hangi isminle dua etti de sen onun gözlerini ve çocuklarını ona geri verdiysen işte o ismin hürmetine.
Davud hangi isminle sana seslendi de sen onu yeryüzüne halife yaptıysan ve demiri onun elinde yumuşattıysan işte o ismin hürmetine. Süleyman hangi isminle sana dua etti de sen onu yeryüzüne kral yaptıysan işte o ismin hürmetine. Eyüp hangi isminle sana seslendi de sen onu içinde bulunduğu sıkıntılardan kurtardıysan işte o ismin hürmetine. Meryem oğlu İsa hangi isminle sana seslenip de onunla ölüyü dirilttiysen işte o ismin hürmetine. Musa hangi isminle sana seslendi de sen onu Tur'da hitap ettiysen işte o ismin hürmetine. Firavun'un karısı Asiye sana hangi isminle seslendi de sen onu cennette rızıklandırdıysan işte o ismin hürmetine. İsrailoğulları sana hangi isminle seslendiler de denizi geçirdiysen işte o ismin hürmetine. Hızır hangi isminle seslendi de onu suda yürüttüysen işte o ismin hürmetine. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sana mağarada hangi isminle seslendi de sen onu kurtardıysan işte o ismin hürmetine senden istiyorum. Hiç şüphesiz sen cömertsin, büyüksün. Bize Allah yeter. O ne güzel vekildir. İyilik yapmaya da, kötülükten kaçmaya da güç kuvvet sadece yüce ve büyük Allah'tandır. Allah Efendimiz Muhammed'e, ailesine ve arkadaşlarına destek versin, güvenliklerini sağlasın. Amin.